Aren T V'den hepinize merhabalar. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, iktidarı ve M H P lideri Devlet Bahçeli'yi sert sözlerle eleştirdi. Selahattin Demirtaş Twitter'da yaptığı paylaşımlar şu şekilde. İktidar bu korkunç günlerde bile zulümden, baskıdan, adaletsizlikten vazgeçmedi. Her yangında ilk kurtarılacak şey beyefendinin koltuğudur diyerek devletin tüm gücünü koltuğu kurtarmak için seferber ettiler. Ancak dördüncü günde sıra depremzedelere gelebildi. Tam on üç gündür deprem yıkımını sadece biz hapistekiler televizyonlardan izliyoruz. Bir de Cumhur'un küçük ortağı izliyor. Çıktı iki defa konuştu, tehditler, hakaretler savurup indi. Onun da kurtarmaya çalıştığı ilk şey beyefendinin koltuğu. Yurtsever olun, halkınızı sevin ama pespaye milliyetçiliğe, ırkçılığa bulaşmayın. İnsanlığınızı bile elinizden alır dedi Selahattin Demirtaş. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.